Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere vermiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifrelerinizle eTwinning'de TwinSpace'e nasıl gireceğiniz konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. Adres çubuğumuza öncelikle etwinning.net adresini yazıyoruz ve buradan itibaren oturum aç seçeneğini tıklıyoruz. Ben Emrullah için Emrullah'ın adresi üzerinden size göstermek istiyorum. Yani bir öğrenci adresi üzerinden göstermek istiyorum. Kullanıcı adını yazdık. Şifre size vermiş olduğumuz şifrelerdi. Şifresini de girdik ve oturum aç diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Emrullah'ın sayfasına giriş yaptı. Şimdi öğrenciler için girebileceğimiz yer TwinSpace. Bu görmüş olduğunuz yeri seçiyoruz. Ve bizim projemiz I Need Consultant for My Career. Yani projemizin sayfasına geldik. Buraya geldikten sonra daha önce söylediğim gibi ana sayfadaki görmüş olduğunuz diğer ortaklarımızın yapmış olduğu paylaşımlar için burada beğeniler yapıyorsunuz. Daha önce de bahsetmiştim. Aynı Facebook sayfası gibidir. Ve buralara yorumlar yapıyorsunuz. Comments dediğimiz yer yorum yapma. Sayfayı İngilizce kullanmak istemiyorsanız şuradaki dil seçeneğinden bunu Türkçe'ye getirebilirsiniz. Çünkü Türkçe eTwinning'de program dillerinden olduğu için kabul edilmiş bir dildir. Aynı şekilde aşağıya doğru bütün paylaşımları beğeniyoruz ve bunlarla ilgili yorumlar yapıyoruz. İlk yapacağımız işlem bu. İkinci yapacağımız işlem forumlardı. Forumun içerisindeki başlıkları yapacağımız yorumlardı. Bu üç tane başlığı tıklıyorduk. Sizce insanlar mesleğini nasıl seçerler? Seçerken nelere dikkat ederler? Buradaki gördüğünüz gibi yazanlar belli. Siz de bunu yazdığınız zaman şöyle en alta geleceğim. Buraya yazacaksınız. Yazdıktan sonra ben şöyle rastgele yazıyorum. Diyelim ki bunu teslim ettik. Yani kaydet anlamına gelir eTwinning'de bu. Gördüğünüz gibi Emrullah'ın adı otomatikman çıkar. Bu şekilde forumları da tamamlıyoruz. Diğer bir kısım sayfalara ögeler yükleme kısmımız. Burası öğretmenler ve öğrencilerin kullandığı kısım ama öğrencilerden yönetici öğrenciler buraya yükleme yapabiliyorlar. Sadece öğrenciler kendilerini tanıtmak için kullandıkları alan, buraya herkes giriş yapabiliyor. Örneğin bizden kimler yapmış? Tolga yapmış, Baran yapmış, Ahmet Budak yapmış, Muhammed Emin yapmış, Doğukan yapmış, diğer Muhammed yapmış, Ali yapmış. Diğer arkadaşlarınki henüz yok. Onlar girişlerini yapacaklar. Bunlar Emrullah yapmış burada. Çok güzel. Diğer gruptaki arkadaşımız Leyla yapmış gördüğünüz gibi.
Eksiklerimizi de burada en kısa zamanda tamamlayacağız. Şimdi sayfalardaki en büyük özelliklerden bir tanesi, bugünkü yapacağımız çalışmalar afiş ve logolar üzerine olacak. Ona geçmeden önce nasıl paylaşım yapacağınızı size göstermek istiyorum. Kariyer deyince kısmı var. Burası infografiklerimiz. Bugünkü yapacağımız çalışmalardan biri bu infografikler olacak. İnfografikler herhangi bir konuyu küçük başlıklar altında ve farklı objelerle daha kolay anlatma yoludur. Daha anlaşılır olması için. Bir infografiğimiz olacak ve arkasından dediğim gibi karikatürlerimiz vardı daha öncesinden. Şöyle göstereyim. Evet, çizgi roman çalışmalarımız için çalışmalarımızı buraya yükleyeceğiz. Şu anda Yakup'un çalışmalarını görüyorsunuz. Sizin de benzer çalışmalarınızı bu şekilde buraya yükleyeceksiniz. Peki bunları nasıl yapacağız? Bunlar hakkında size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Önce infografikten bahsetmek istiyorum. İnfografiği Canva programında yapmanız mümkün. Canva sayfasına girdiğiniz zaman buraya infografik yazdığınızda size alternatif infografikleri gösterecek. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi <clears throat> siz hangisini kullanmak istiyorsanız, hangi görsel sizin için uygunsa bunu seçebilirsiniz. Ben daha önce bunu kullandım. Bir öncekinde bunu kullanmıştım. Daha bunu da kullandım. Yani kariyer projesi için hangisini uygun görürseniz bunu kullanabilirsiniz. Canva'nın şöyle bir özelliği var. Diyelim ki şunu seçtim. Seçtiğim infografiğin üzerindeki resimler, şablonu sevdim ama üzerindeki resimleri sevmedim. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunu tıkladığınız zaman bunlar hareketlidir. Bunları kaldırıp buradaki bileşenler kısmında kariyer için uygun görmüş olduğunuz şuradaki fotoğraflarla ilişkilendirebilirsiniz. Veya yüklemeler diyerek kendi sayfanızda bulunan, bakın bunlar benim yüklediğim resimler. Örneğin diyelim ki bu resmi aldım. Bunu kullanmak istemiyorum. Bunu seçtikten sonra sil derim. Bu resmi aşağıya doğru çekip boyutlarını ayarladığım zaman kendi istediğim resmi de buraya monte edebilirim. Buraya da kariyerle ilgili kariyer ne anlama geliyor? Nedir kariyer sizce? Bununla ilgili açıklamalar yazarak infografiğinizi tamamlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim size, bir örnek göstermek istiyorum. Örneğin benim yaptığım infografiklerden biri buydu. Kariyer ne demek? Bununla ilgili internetten, sözlükten yaptığım araştırmalardan 5 tane 6 tane kariyerle ilgili küçük bilgileri aldım ve bunların her birinin altına da bunları yerleştirdim.
Bunu siz de web sayfalarından veya başka kaynaklardan kariyerin ne anlama geldiğini alıp yazabilirsiniz. İnfografik çalışmalarımız bunlar olacak. Bir infografik daha göstermek istiyorum size. Bu programın adı da Genially programı. Genially'nin güzel olan tarafı görsellerinin çok yoğun olması. Genially L'ye, bu İspanya ya da Portekiz'de, tam şu anda hatırlamıyorum kaynağı. Fakat çok başarılı bir program. Ben daha önceden üye olduğum gibi, görmüş olduğunuz gibi üyeyim. Mail adresim otomatik olarak çıktı. <laughs> Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Burası ücretsiz bir program. Yalnız paylaşım yaparken burada bir Canva gibi kısıtlamaları var. Şöyle ki Inspiration'a geliyorsunuz. Buraya yine infografik diye yazalım. Şöyle yapalım. Yeni bir Genially oluştur dediğimiz zaman bize menülerini çıkaracak. Şurada gördüğünüz gibi horizontal ve vertical, yani yatay ve dikey olmak üzere alternatifler sunuyor bize. Dikeyini tercih ettiğimizi düşünelim ve buradan bize alternatifleri çıkartacak. Bunlar görmüş olduğunuz alternatif infografikler. Şu mesela güzel bir infografik olarak gözüküyor. Görselleri, renkleri olarak. Diyelim ki bunu seçtik. Ortasındaki artı işaretine basıyorsunuz. Sizi daha yakından gösteriyor bu infografiği. Daha sonra bunun hemen altındaki bu temayı kullan anlamına gelen Use this template. Buraya bastığımız zaman bunun işlem yapmamız için bize açıyor. Tamamen birazdan görseli karşımıza çıkartacak. Evet, görsel karşımıza geldikten sonra şurada görmüş olduğunuz büyüteçle bunu büyüterek kullanım alanınızı daha iyi görmenizi sağlayabilirsiniz. Buradaki başlıklara kariyer nedir? Benim için kariyer, kariyer, yani istediğiniz gibi sadece kariyer bile yazabilirsiniz. Altına bir iki cümleyle kariyeri tamamlayabilirsiniz. Şuradaki başlığı da benim için kariyer olarak düzenleyebilirsiniz. Bunlardan interaktif çalışmalar da yapılabiliyor. Bu bir sonraki aşamamızda göreceğimiz dersler. O yüzden şimdilik burayı atlıyorum. Yani infografik için benim size önerim Canva programı ve Genially programı. Ancak internete infografik diye yazdığınız zaman başka alternatif programlara da ulaşmanız mümkün. Diğer bir yapacağımız karikatürlerimizdi.
Bu bir cep telefonu uygulaması. Özellikle buradan bilgisayardan açtım size göstermek için. Şu anda bilgisayarda çalıştıramıyorum çünkü bu bir Android program. Gördüğünüz gibi benim cep telefonumda yüklü olduğu için bana bunu zaten yükledin diye söylüyor. Biz Görkem'in fotoğrafını buradan Komika'ya çevirdik. Yani karikatürize ettik. Herhangi bir fotoğrafınızı, herhangi bir çalışmanızı, fotoğrafını bu programın içerisine atarak bu şekilde farklılaştırarak ve oradan konuşma baloncukları ekleyerek fotoğraflarınızı bahsetmiş olduğumuz çizgi karakterler haline getirebilirsiniz. Bunlar kendi fotoğrafınız olacağı gibi sizin çekeceğiniz başka fotoğraflarınız olması da mümkün. Diğer bir program, şuraya yazıp göstermek istiyorum size. Comic Strip, pardon. Comic Strip Maker. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu programları da cep telefonlarımıza application olarak indirerek bunun üzerine çalışabiliriz. Şu an çalıştıklarımızdan biri bu. Burada yine açmayacaktır. Şu görmüş olduğunuz tik işareti olanlar benim cep telefonumda yüklü olanlar. Şunu yeni keşfettim. Bunu deneyeceğim ben de sizden sonra. Comica benim kullandığım programlardan yine bir başka bir tanesi. Comics Panel, bu da tavsiye edebileceğim bir program. Ve şu ikisi benim yeni indireceğim programlardan birkaç tanesi. Burada ne yapacaktık? Mesela şunu bir anne olarak düşünebilirsiniz. Aman tanrım, çocuğumun geleceği ne olacak? Çocuğum için neler olacak? Endişeli bir anne. Hani anneler hep çocuklarının doktor olmasını, mühendis olmasını ister ya, bizim de hep kendimizce hayalimiz vardır. Benim bütün hayalim sporcu olmaktı ve ben hep hayalimin peşinde gittim kendi adıma. Sizin de yaptığınız işlerle ilgili çalışmalarınız varsa bunları buraya yazabilirsiniz. Yani bir annenin, babanın düşüncesini yazmanızı bekliyorum. Bir de çocuğun düşüncesini yazmanızı bekliyorum. Daha sonra bunları birleştirip çizgi film haline getireceğiz. Gençler, şimdilik çalışacağımız konular bunlar. Bu çalışmalarınızı bitirdikten sonra benden rozet kazanacaksınız. Bitiren arkadaşların Padlet'ine bakacağım. Çalışmalarını tamamladıktan sonra rozetlerini göndereceğim. Hepinize başarılar diliyorum.